Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karttan ne çıkarsa Selena Kombin Challenge yapıyoruz. Biliyorsunuz kurallarımızı, dizi karakterlerinin altında yazan numaraları buradaki gardıroptan görüp alıyoruz. Bu gözlüğümüz de kaçak olarak oradan düştü. Hemen başlayalım o zaman arkadaşlar. Kartımızın en başında Selena yer alıyor. İsterseniz hemen Selena'yı açalım diyeceğim. Ama ilk önce takımlarımızı söylemek istiyorum. Bugün bir değişiklik yapalım. Aslı takımı olsun burası. Burası da Fitnat takımı olsun. Siz seçin. Bugün biraz sizi zorlayacağım. Bakalım kombinlerimizi beğenecek misiniz? Değiştirelim bu şekilde. Bugün her şeyi de düşürüyorum. Neyse. Hemen buradan birinci olarak Kıvılcım'ı açmak istiyorum. Hemen Aslı takımıyla başlıyorum. Bakalım Kıvılcım annesinin takımına ne getirmiş? Açalım. 8 numara. 8 numarada her şeyle kombin yapılabilen beyaz ayakkabılarımız var. Bunları çok seviyorum. Bayılıyorum bunlara. Bence Kıvılcım güzel bir şey getirdi Aslı takımına. Zaten annesi olduğu için böyle yapmış olabilir. Hemen devam edelim. Ve Fitnat takımı için bir Aslı açalım. Ne dersiniz? Bir Aslı açalım. Aslı, bakalım Aslı bize ne getirmiş. Fitnat takımına kötülük yapacağını düşünmüyorum. Hadi güzel bir şey getir. 3 numara. Vay. Şu botlara bakın arkadaşlar, ne kadar havalı. Muhteşem. Bu botları Fitnat takımına bırakıyorum. Hemen bir Leyla açmak istiyorum. Aslı takımı için. Leyla gerçekten Aslı'dan nefret ettiğini biliyorum. Dolapta da zaten o kadar kötü şeyler yok. Bakalım yengeciğine ne getireceksin? 2 numara. 2 numarada kırmızı güzel ayakkabılarımız var. Botumsu güzel ayakkabılar diyorum bunlara. Bunları çok seviyorum. Her LOL bebek oyunumda da bunları LOL'lere giydiriyorum. Hemen bir tane Zülfikar açalım Fitnat takımı için. Bakalım Zülfikar Fitnat'a ne getirecek? Açalım. Ve 1 numara. 1 numarada tabii ki şu güzelim ayakkabılar var. Bunlar Fitnat takımına gidiyor. Bu ayakkabıları da çok seviyorum. En çok da Neon Cutie diye bir bebeğim var. Onun üzerine çok yakışıyorlar. Hemen bir Burak öğretmen açalım. Burak öğretmeni çok seviyorum. Dizide favori karakterlerimden biri. Hemen şöyle netleyebilir.
Evet. Açalım ve Burak öğretmen Aslı takımına 16 numaradan en güzel kıyafetlerden birini götürüyor. Tam da böyle bir öğretmen havası var gibi. Alabilirsem. Evet. Alayım. Böyle bir kıyafet arkadaşlar. Bu da hep düşüyor ama. Şöyle koyalım. Bu böyle bir kıyafet, bir takım arkadaşlar. Bence çok güzel. Üstelik renk değiştirebiliyor. Göstereyim hemen. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Hangi bebekten geldiğini şu an unuttum. Hemen bir Selena açmak istiyorum. Evet, Selena. Selena'yı çok seviyorum. Bu dizideki favorim sizinki gibi Selena. Bakalım Selena Fitnat takımı için ne getiriyor? Selena Fitnat'a gerçekten içten içe çok gıcıklık kapıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Açalım ve Selena'nın ne getirdiğini öğrenelim. 9 numara. Vay, benim en sevdiğim ayakkabılar. Bu dolaptaki en sevdiğim favorilerim. Çünkü turuncuyu çok severim ve bu da çok güzel bir kıyafetin kombini olabilir. Ama Fitnat takımına hep ayakkabı gitti. Biraz da kıyafet gelsin. Hemen bir Zülfikar açalım. Burada bir Zülfikar gördüm. Bu Zülfikar'ı açalım ve Aslı takımına ihanet etmemesini söyleyelim. Ve 19 numara. Gördüğünüz gibi şu ikide bir düşen seti getirdi. Biri iki tane lol bebek için harikalar. Benim favorim bu. Çünkü bunun modeli böyle yaşlı gibi duruyor. Ama bu çok güzel. Sevdiğim bir takımdı. Hemen Fitnat'ı açalım. Bir Fitnat takımına ne getirebilir sizce? Açalım ve Fitnat'ın ne getirdiğini öğrenelim. 5 numara. Yine inanmıyorum. Yine ayakkabı. Fitnat takımına yine ayakkabı getirdi. Böyle bir ayakkabı. Bot yine. Koyalım buraya. O zaman Aslı takımı için bir Ozan açalım. Bakalım Ozan Aslı'ya ne getirmiş? 17 numara. Evet. Muhteşem bir kıyafet arkadaşlar. Bu kıyafeti de çok seviyorum. Gerçekten kıyafetlere boğuldular. Hemen Fitnat takımı için bir Hades açalım. Bakalım Hades Fitnat takımına ne getiriyor? Açalım. 4 numara. Ay, yine ayakkabı. Ayakkabı çıkıyor. Yani bu takıma da hep ayakkabı çıktı. Üstelik aynı renk. Ten rengi. Aynı renk değilmiş ama yine de Ayakkabı çıktı. Hemen bir Selin açalım. Selin'i de çok seviyorum. Ve aslında Selin'i açmak istemiyordum arkadaşlar. Ben aslında Hades açmak istiyorum. Bir Hades açalım. Selin açacaktım ama neyse Hades açalım. Çünkü kötü takıma Hades gitsin. Bakalım Hades Aslı'ya ne getirmiş? 10 numara. 10 numarada gecelik var. Bakalım. Çıkartalım bu kıyafetleri. Bu gecelik var arkadaşlar. Bu geceliği pek sevmiyorum. Ama neyse. Hemen Aslı Fitnat takımı için bir Selena açalım. Bakalım Selena 15 numara. Yaşasın, kıyafet çıktı. Ama bir elbise çıktı. Sanki çok uyumlu değil. Ama neyse, kullanılır. Koyayım buraya. Hemen bir Ekrem açalım. Aslı takımımız için. Bakalım Ekrem karısının takımına ne getirecek? 6 numara. 6 numarada bu puflar var. Takımını tamamlamış olduk. Bu bunun takımıydı çünkü. Gördüğünüz gibi fena değil bence. Çok tatlılar. Bunları severek koydum. Hemen Fitnat takımı için bir Selin açalım. Bakalım Selin'e 11 numara. Evet. Bu sefer hakikaten süper bir şey getirdiler. Gördüğünüz gibi bu takımı getirdiler. Bence muhteşem arkadaşlar. Sizce de güzel değil mi? Üstelik renklerin uyumu, asker deseni güzel. Bence benim en sevdiğim takım olabilir. Nazlı açalım. Zaten en üstte Nazlı varmış. Bir Nazlı açalım. Aslı takımına ne getirecek? Bakalım. Aslında yengesinin Nazlı'nın sevmediğini biliyoruz. Ama yine de Nazlı iyilik yapacağını düşündüğüm için açıyorum ve 7 numara. Tabii ki güzel bir şey geldi. Yine bot ayakkabılar. Sanırım bot ayakkabıların yarısı onlara, yarısı da bunlara gitti. Güzel arkadaşlar, çok beğeniyorum bu ayakkabıları. Dediğim gibi hemen Fitnat takımı için bir Yüce Honos açalım. Yüce Honos'a ne dersiniz? Ben Yüce Honos'u çok severim. Bakalım ne gelecek? 12 numara bir takım geldi. Hem de simli bir takım. Çok muhteşem bir takım. Çok beğendim bunu. Buraya koyuyorum. Hemen bir Selin açalım. Bakalım Selin ne bize getirmiş. Selin ya bu takımı getirecek ya da bu kıyafetlerden birini götürecek. Aslı takımına açalım. Ya Selin'i açmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü Aslı takımına gitmesini istemiyorum. O yüzden Müstesna'yı açacağım. Bakalım müstesna bize ne getiriyor? 14 numara. 14 numarada bu takım var. Muhteşem. Bu takımı daha önce kullanmıştım. Yine de koyuyorum. Hemen bir Selin mi Yüce Honos mu? Selin mi Yüce Honos mu? Selin. Selin'i açıyorum. Bakalım. 18 numara. Vay. Selin en güzel takımı getirdi. Hemen koyalım. Ve Yüce Honos kaldı. Yüce Honos da bu smokini getiriyor. Tabii ki. Hemen kombinlerimizi yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, kombinlerimi yaptım. Fitnat takımımı, Aslı takımımı. Bu size kalmış. Size karışmadığımı hepiniz çok iyi biliyorsunuz. İ butonuna tıklayarak oylayabilirsiniz. İ butonunu koymayabilirim. O yüzden yorumlara da ben Aslı takımını veya Fitnat takımını seçtim gibi yorumlar yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu oyuncak yuvamdan ayrılmayın. Hoşçakalın.